Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Temmuz ayı yaklaştıkça emekli vatandaşlarımız Temmuz emekli zammı ne kadar olacak konusunda merak etmeye başladılar değerli izleyicilerimiz. Şimdi Temmuz emekli zammı ne kadar olacak konusunda sizlere bazı bilgiler, bazı ipuçları vermeye çalışacağım. Yayınımıza hoş geldiniz. Emekliye iki bin iki yüz dört lira geliyor. Emeklinin Temmuz zammı ne kadar olacak? iki bin yirmi yılına Ocak ayında aldıkları zamlarla kazançlı giren milyonlarca emekli bayram ikramiyelerini almalarının ardından şimdi de Temmuz zammını merakla bekliyorlar. Yılın ilk yarısındaki enflasyon oranlarının baz alınarak gerçekleştiği zam miktarı acaba ne kadar olacak? Enflasyon tahmini değerli izleyicilerimiz dört nokta kırk biri gösteriyor. Tekrar ediyorum. Temmuz ayında açıklanacak tahmini enflasyon rakamı yüzde dört virgül kırk biri gösteriyor değerli izleyicilerimiz. Vatandaşlar internet üzerinden Temmuz zammı ne kadar olacak, emekliye Temmuz zammı gibi sorgulamalar gerçekleştirirken detaylar da netleşmeye başladı. İşte emekli Temmuz zammı ile ilgili son gelişmeler videomuzda değerli izleyicilerimiz. Yaklaşan Temmuz ayı milyonlarca kişi için zam ayı olacak. S S K ve Bağkur emeklileri bu yılın ilk altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranında zam alacaklar. Memurlar ve memur emeklilerine ise yüzde dört zam ve ilk altı aylık enflasyon eğer yüzde dördü aşarsa aşan kısım kadar enflasyon farkı alacak. Kim? Memur ve memur emeklileri. Bu nedenle enflasyon verileri merakla izlenirken zam oranına ilişkin ipucu Merkez Bankası'nın Mayıs ayı enflasyon beklenti anketinden geldi değerli izleyicilerimiz. Ekonomistlerle yapılan beklenti anketinde enflasyon tahmini Mayıs ayı için yüzde sıfır virgül yetmiş altı, Haziran ayı için yüzde sıfır virgül kırk beş çıktı. Bu tahmine göre ilk altı aylık enflasyon yüzde dört nokta dört virgül kırk bir olarak gerçekleşiyor değerli vatandaşlarımız. S S K ve Bağkur emeklileri yüzde dört virgül kırk bir zam alırken Temmuz ayında Memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız da yüzde dördü aştığından dolayı yüzde yüzde sıfır virgül kırk birlik enflasyon farkıyla yüzde dört yerine memur ve memur vatandaşlarım, memur emeklisi vatandaşlarımız da yüzde dört virgül kırk bir e, maaş zammı alacaklar Temmuz ayında. Peki bu maaş zammı sonucunda maaşlar nasıl değişecek? Temmuz zammı yüzde dört nokta kırk bir olarak gerçekleşirse ek ödeme dahil en düşük maaş Bağkur esnaf emeklilerinde bin yedi yüz seksen dört lira on bir kuruştan bin sekiz yüz altmış iki lira yetmiş dokuz kuruşa çıkacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Temmuz ayında yüzde dört virgül kırk bir olarak gerçekleşirse ki bu e, Merkez Bankası'nın ekonomistlere yaptırmış olduğu beklenti anketidir değerli izleyicilerimiz. Beklenti anketinin sonucudur. Ee, eğer bu şekilde gerçekleşirse ek ödeme dahil en düşük, en düşük Bağkur esnaf emeklisi vatandaşımız bin yedi yüz seksen dört lira yerine bin sekiz yüz altmış iki liraya çıkacak. Kimin çıkacak? Bağkur esnaf emeklisi vatandaşımızın. iki binden önce emekli olan S S K'lı e, bir emekli vatandaşımız ise şu anda en düşük iki bin yüz on bir lira alıyor. Yalnız dikkat, iki binden önce emekli olanlar için söylüyorum. iki bin yüz on bir lira alıyor. Peki yüzde dört virgül kırk birlik Merkez Bankası'nın tahmini enflasyonundan sonra Temmuz ayında bu vatandaşımız ne kadara yükselecek? En düşük iki bin öncesi S S K ve S S K emeklisi vatandaşımız iki bin iki yüz dört liraya çıkacak. iki bin yüz on bir liradan iki bin iki yüz dört liraya çıkacak. Memur emeklilerinde ise en düşük maaş iki bin altı yüz altmış bir lira otuz dört kuruştan iki bin yedi yüz yetmiş sekiz liraya çıkacak. En düşük memur emeklisi vatandaşımızın maaşı, tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz, iki bin altı yüz altmış bir liradan iki bin yedi yüz yetmiş sekiz liraya çıkacak. Peki vatandaşlarımız ne zaman öğrenecekler? E, emekliler e, üç Temmuz'da değerli izleyicilerimiz e, bunu öğrenecekler. Burada e, özellikle e, tekrar etmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Merkez Bankası enflasyon e, tahmini yaptırıyor biliyorsunuz. E, Merkez Bankası'nın yaptırmış olduğu enflasyon tahminlerine göre, ki bunlar ekonomistlere yaptırıyor, E, Temmuz ayında açıklanması beklenen enflasyon değerli izleyicilerimiz yüzde dört virgül kırk bir olarak gerçekleşiyor. Biliyorsunuz ki S S K'lı ve Bağkurlu emekli vatandaşlarımızın e, maaş zammı enflasyon oranına göre belirleniyor. altı aylık enflasyon oranına göre belirleniyor ve senede iki kez zam oluyor. Birincisi Ocak ayında, ikincisi ise Temmuz ayında. İşte şu anda S S K'lı ve Bağkurlu emekli vatandaşlarımızın Temmuz ayında gerçekleşmesi muhtemel maaş zam oranının yüzde dört virgül kırk bir olacağı düşünülüyor. Tabii ki bu Merkez Bankası'nın tahminine göre. Memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız da değerli izleyicilerimiz yüzde dörtlük toplu sözleşmeyle zaten önceden kesin belirlenmiş bir maaş zam oranları var. Eğer enflasyon oranı yüzde dördü aşarsa memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız da yüzde dördü aşan kısım kadar enflasyon farkı alıyorlar. Beklenen Temmuz ayında açıklanması beklenen enflasyon yüzde dört virgül kırk bir olduğu için yüzde dört ile dört virgül kırk bir arasındaki enflasyon farkı sıfır nokta kırk bir olarak gerçekleşiyor ve böylece yüzde dört zam artı yüzde sıfır nokta kırk birlik bir enflasyon farkıyla e, ayrıca bir enflasyon e, maaş fark zammı alacaklar. Sonuç olarak memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız da yüzde dört virgül kırk bir oranında e, maaşlarına zam gelmiş olacak değerli izleyicilerimiz. Tüm emekli e, vatandaşlarımızı ilgilendiren bu tür faydalı gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.